Yaz aylarının gelmesiyle birlikte çift adaylarının düğün hazırlıkları da başlıyor. Evlenecek çiftler hayallerindeki düğünü gerçeğe dönüştürmek için hazırlıklara başlarken düğün masrafları konusunda da araştırma yapıyor. Biz de Anadolu Haber olarak düğün masraflarını sizler için ekranlara getiriyoruz.
Düğün günlerini iple çeken çiftlerin evlenme sürecinde karşılaştığı maliyetler cep yakacak. Beyaz eşyadan mobilyaya, gelinlikten fotoğraf çekimine, düğün salonundan kuaföre, damatlıktan gelinliğe kadar her detay çiftlerin ve ailelerin cebini zorlayacak. Evlilik hazırlığının ilk adımlarından biri olan beyaz eşyalar ve ankastre setler minimum yüz bin T L'ye mal olurken, rahatlığın olmazsa olmazı mobilya takımları ve masa konsollarının fiyatı ise yüz elli bin T L civarına çıkıyor. Düğünlerin olmazsa olmazı damatların şıklığını tamamlayan full set damatlıklar ise on bir bin T L ile on beş bin T L arasında değişiklik gösteriyor. Gelinliklerin kira fiyatı hem giyilmiş hem de sıfır seçeneklerle oldukça geniş bir fiyat aralığı sunuyor. Giyilmiş gelinlikler beş bin T L ile yirmi beş bin T L arasında değişirken sıfır gelinlikler ise on sekiz bin T L ile otuz bin T L arasında satılıyor. Kınaların olmazsa olmazı bindallı fiyatları ise beş bin T L ile on beş bin T L arasında değişiklik gösteriyor. Çiftler düğün fotoğraflarını ölümsüzleştirmek istediklerinde ise fotoğraf çekimi ve albüm için dokuz bin T L ile yirmi bin T L arasında bir bütçe ayırmak zorunda kalıyor. Ayrıca beş yüz kişilik bir düğün pastası için on katlı pasta fiyatı yaklaşık on bin T L civarında. Düğün salonları için seçenekler de oldukça çeşitli görünüyor. Açık alan ve kapalı alan tercihinde bulunanlar, hafta sonu ve diğer özel günlerde düğün merasimini yapmak isteyenler fiyatlar da biraz pahalıya geliyor. Şu an elli bin altmış bin T L civarında olan salon fiyatları kapasitesine göre değişiklik gösteriyor. Düğün masraflarına takılar da dahil edilince bir çiftin evlilik maliyeti yaklaşık bir milyon T L'yi buluyor.